Merhaba, ben Şef Semen Öner. Size nefis bir servis önerim var. Meyvelerinizi, soğuk çorbalarınızı buzdan bir kasenin içinde servis etmeye ne dersiniz? Çok güzel görünüyor ve yapımı çok kolay. İhtiyacım olan malzemeler birazcık yaprak, birazcık çiçek, biraz da su. Kullanacağım iki tane kase var. Önemli nokta da bu zaten. İki kase birbirinin içerisinde tam oturmayacak. Birisi diğerinden daha küçük olacak. Ben burada Paşabahçe candır. Benim çok sevdiğim, saygı duyduğum Paşabahçe'nin iki kasesini kullanıyorum. Çaplarına bakarsanız biri diğerinden 1,5-2 santim kadar daha küçük bir çapa sahip. Hangi boy yaparsanız yapın hiç fark etmez. Kocaman dev bir kasede yapabilirsiniz. Bahçeden de 1-2 defne yaprağı, 1-2 tane çiçek, biraz dereotu, maydanoz onlardan toplamıştım. Şimdi bunları kasenin dibine yerleştiriyorum. Diğer kaseyi üzerine koyuyorum. Ortalamaya dikkat edin. Bu çiçekleri de kenarına yerleştiriyorum. Dekorasyon size kalmış. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve kenarından su döküyorum. Su içteki kaseyi biraz havalandıracak. Tabanında da oluşması için bu zaten iyi bir şey ama çok havalanan, yani ahşaptan bir kase vesaire kullanıyorsanız orta yerine hafif bir ağırlık koyabilirsiniz. Ve şimdi bunu donması için buzdolabına, dip frize göndereceğim. Donması en az 2-2,5 saat sürer. Bir gün evvelden yapmanızı tavsiye ederim. İşte hazırladığım buz kaselerden bir tanesi hazır. Şimdi difrizden çıkarttım. Görüyorsunuz üzerinde buzunu. Hafifçe şöyle elimde çeviriyorum. Dayanabiliyorsanız soğuğa. Çıkartmanın yöntemlerinden bir tanesi olarak kullanabilirsiniz. Sıcak bir bezi etrafına sarabilirsiniz. Mikrodalgaya koyabilirsiniz ama şöyle 3-5 saniye kadar mikrodalgaya koyabilirsiniz. Sıcak suya şöyle bir daldırıp çıkarabilirsiniz ama kırılma riski var o zaman. Benim önereceğim en güzel yöntem böyle benim yaptığım gibi, sabrınız yoksa, sabrınız varsa bırakın 2 dakika sonra zaten çözülecek. İşte çıktı. Ta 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 ta.
Çok şeker. Şimdi bunun içerisine şöyle birazcık meyve. Hem meyveleri soğuk tutar hem de güzel görünüyor. Ben bu fikri çok sevdim. Umarım siz de beğenirsiniz. İşte buzdan kase hazır. Umarım yazın masalarınızı böyle şenlendirirsiniz. Beğendiğinizi ümit ediyorum. Hoşça kalın.